Herkese merhaba arkadaşlar. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi bugünkü videomun konusu size şöyle göstereyim, odaklayın bakın. Şöyle lavabolarınızda, tezgahlarınızda oluşan şu bakın pas lekeleri, bakın yani şöyle odaklıyorum size. Elimle ovalıyorum ama çıkmıyor. Pas lekesi bilirsiniz ki gerçekten çok zor çıkar arkadaşlar. Bunu ev hanımları gayet iyi bilirler pas lekesinin ne kadar zor çıktığını. Ama ben çok güzel bir yöntem keşfettim arkadaşlar. Gerçekten çok da işe yarıyor ki daha önce de bunu sizlere fayans üzerinde göstermiştim. Şimdi şöyle lavabomda göstereceğim arkadaşlar. Bakın zaten son işlemde de şu parlatıcıyı kullanacağım. Ama size şöyle pas lekesini göstermek istiyorum. Bakın burada böyle yuvarlak bir pas lekesi meydana gelmiş. Şimdi ne yapacağım? Bakın sadece diş macunu ile bu pas lekelerinden kurtulacağım arkadaşlar. Şöyle bakın diş macununu sıkıyorum. Kapağına geldi. Ve bir şöyle göstereyim. Sünger yardımıyla ovalıyorum arkadaşlar. Siz e, dilediğiniz diş macunu ile bu işlemi yapabilirsiniz. Marka e, kesinlikle fark etmez arkadaşlar. Kameram da odaklamıyor galiba. Evet. Bakın. Aa, odaklamıyor kamera. Bakın arkadaşlar. Bakın diyorum da <laughs> kamera odaklamıyor. Neyse ben bir odaklayıp geliyorum. Evet, odakladım sonunda arkadaşlar. Ya bazen bu telefon beni gerçekten böyle delilendiriyor. Böyle odaklama sorunu gerçekten çok yaşıyorum. Neyse, kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın böyle süngerimde de diş macunu mevcut. Şimdi şöyle bakın ovalamaya devam ediyorum.
Şöyle biraz daha, bakın şurada hafif nokta nokta kaldı. Oralara, oralara biraz daha böyle diş macunu sürüyorum. Arkadaşlar ben markette satılan diş macununu tercih ediyorum. Siz elinizde hangi marka diş macunu varsa onu kullanabilirsiniz. Markettekiler daha çok böyle kimyasal içerdiği için bakın pas lekesini bile bu şekilde çıkarabiliyorsa dişlerimize neler yapmıyor onu artık siz düşünün. O yüzden ben diş macununu kesinlikle e, kimyasal kullanmıyorum arkadaşlar. Onu da buradan belirteyim. Yani böyle zaten hani önceden alınmış bir şey. Hani kullanmadığım için de boşa vermek istemiyorum. Böyle temizlik alanlarında diş macununu kullanıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada şunları da en kısa zamanda <laughs> çıkaracağım. Çünkü hoş bir görüntü olmuyor. Evet. Bakın. Çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle tekrar bir odaklayacağım. Kameram sağ olsun. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Nasıl da böyle çıktı. Hiçbir şekilde böyle e, şey pas lekesinden eser kalmadı. Bir yandan da böyle odaklamaya çalışıyorum. Ama siz görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten videonun en başında böyle bariz belliydi pas lekesi. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu görmüş olduğunuz lavabo var ya. Bunu da arkadaşlar şöyle parlatıcıyı alıyorum. Şöyle bakın döküyorum. Aynı sünger ile bakın üzerinden geçiyorum. Şu içerisindeki sararmayı bile çok güzel alıyor gerçekten. Sizlere tavsiye ediyorum. Parlatıcı ile yapılan temizliği çok seviyorum arkadaşlar. Ee, bu arada parlatıcının şeyi de değişmiş, kokusu da değişmiş. Şöyle biraz süngerimin üzerine dökeyim. Çok hoş böyle parfümsü bir koku yapmışlar arkadaşlar. Asla rahatsız etmiyor ve gerçekten çok e, hoş bir koku olmuş. Bir saniye, şurada bir şey, bunu alalım. Evet. Bakın şöyle lavabomuzun her tarafını ovalıyorum. Bu arada diş macunu bir yandan, parlatıcı bir yandan çok güzel köpürüyor arkadaşlar. Şu armatürü de zaten muhteşem bir şekilde parlatıyor. Diş macunu cif görevini görüyor. Parlatıcı da parlatıyor <laughs> arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yani sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Yani mutlaka benim tavsiyelerime kulak verin arkadaşlar. Memnun olmadığım e, hiçbir şeyi burada sizinle paylaşmıyorum. Onu da buradan belirtmiş olayım sizlere.
Bu arada çok konuşuyorsun diyenler de oluyor ama bunları size anlatmak zorundayım. O yüzden kusuruma bakmayın. Evet, şöyle. Bakın, gördünüz mü? Pas lekesi olan yere hiçbir şekilde eser kalmadı. Bakın sadece parlatıcı ve e, diş macunundan çıkan köpükler. Kameram da odaklarsa daha güzel çekim yapacağım ama evet. Bu arada bu benim banyomun lavabosu arkadaşlar. Işık, ışıkta biraz sıkıntımız var. Gerçekten böyle aydınlık değil ama tripod da kullanıyorum ama yeterli bir ışığı yakalayamadım. Arkadaşlar bakın lavabonun son hali, size şöyle göstereyim. Gayet güzel bir şekilde de parladı. Bakın şuradaki pas lekesinden de eser kalmadı. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Nerede pas lekesi varsa alın elinize diş macunu, hemen şipşak temizleyin. <laughs> Evet, bakın şöyle armatürde böyle çok güzel bir şekilde parladı batarya. Şuralarda da bakın, aslında burayı da temizleyebilirim. Burada da bir pas lekesi var. Onu da en kısa zamanda çekeceğim sizlere. Şu görüntüden tamamen kurtulacağız arkadaşlar. Evet, artık ben de videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya kadar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.